Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Skoda Kamiq. Test konuğum olan araç iki bin yirmi dört model. Ben bu otomobili Ankara Baykars'tan temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek videoya devam etmek istiyorum. Kamiq modeli ilk defa Volkswagen grubunun M Q B A sıfır platformu üzerine inşa edilip iki bin on dokuz yılında satışa sunulan bir modeldi. Araç B segmenti bir crossover model. Yani rakipleri Volkswagen'in T-Cross'u, işte kupesi olan Taigo'su, Ford'un Puma'sı gibi otomobiller. Bunlar arasında konfor düzeyi ve tarzı Türk insanına en çok hitap eden modellerden bir tanesi olma özelliğini taşıyor Skoda'nın Kamiq modeli. Kamiq ülkemizde şu an aktif olarak üç farklı donanım paketiyle satılıyor. Bunlardan bir tanesi Elite, bir dolusu Premium, bir dolusu ise Monte Carlo donanım paketi. Benim test konuğum olan araç Premium donanım paketli versiyonu. Yine dünya pazarında bir litre turbo, bir beş turbo benzinli ve bir de bir altı dizel motorlarla satıldı. Şu an ülkemizde aktif olarak bir sıfır ve bir beş motorlarla satışa devam ediyor. Benim test konuğum olan versiyonsa bir nokta beş litrelik turbo benzinli versiyon. Bu otomobil dünya üzerinde sadece Çek Cumhuriyeti'nde üretiliyor bu arada. Şimdi aracın donanım bilgilerine bir geleyim isterseniz. Bu premium donanım pakete geçtiğiniz zaman ön arka led aydınlatma grupları değişiyor. on yedi inçlik jantlar geliyor. Arka camlar karartılmış gönderiliyor. Krom çerçeveler ekleniyor dış tarafında. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi ekleniyor. beş adet Type-C girişi ekleniyor. Hoparlör sayısı sekize çıkıyor ve bunun yanında koltuk döşemeleriyle birkaç detay değişiyor. Bu otomobilin cam tavanlı ve cam tavansız olarak versiyonlarını bulabilirsiniz. Benim test konum olan araçta cam tavan yok. Panoramik tavan alırsanız bunu opsiyon almanız gerekiyor. Üzerindeki bu bir nokta beş litrelik T S I motor diğer aile üyelerinde olduğu gibi yüz elli beygir güç ve iki yüz elli newton metre tork üretiyor. Aracın ağırlığı bin iki yüz seksen kilonun biraz üzerinde. Sıfırdan yüz kilometreye yedi ileri çift kavramalı D S G şanzımanıyla sekiz nokta üç saniyede çıkabiliyor. iki yüz on üç kilometre saat son hızı bulunuyor. elli litre yakıt deposu ve dört yüz litre de bagaj hacmiyle gönderiliyor. Şimdi aracın detaylarına geçeyim. Ön tarafta full led aydınlatmaları görüyorsunuz. Burada üst kısımda gündüz ve sinyal aydınlatmaları, alt tarafta uzunlar, kısalar, onun altında sisler. Ön park sensörleri bulunuyor. Kaput kısmının dizaynı çok güzel. Ortada bir tane çıkıntı var. Onun ucuna da bir Skoda logosu koyulmuş. Panjur tüm modellerde olduğu gibi bu otomobilde de aynı üç D formlu. Ortasında da bir tane çarpışma önleme sisteminin radarı bulunuyor. Yana geçtiğimde kapaklıymış gibi gözüken on yedi inç jantları görüyorsunuz. Bu jantların siyah olan kısımları kapak, geri kalanı alüminyum alaşım. Gayet güzel jant modelleri var. Dikiz aynasının üzerinde led sinyal aydınlatmalar bulunuyor. Bunlar katlanabiliyor da galiba Elite'de ayna katlamada yoktu. Yanda oldukça düz, sade bir yapısı var bu otomobilin. Cam çerçevenin etrafında da krom kaplamalar bulunuyor. Arkasına geçtiğimde arka tarafı tabii birazcık kısa. Önden biraz daha heybetli duruyor bu otomobil. Arkada kayar led sinyal aydınlatmaları bulunuyor. Bunlar mesela Elite donanım paketinde bulunmuyor. Full oluyor aydınlatmalar. İç kısımlarda da aydınlatmalar yanıyor premium'a geçtiğinizde. Çok güzel bir difüzör tasarımı var ve arka park sensörleri bulunuyor. Skoda yazısının altında da bir geri görüş kamerası yer alıyor. Kamiq en nihayetinde B segmenti bir crossover olduğu için bu otomobilin arka süspansiyonları torsiyon, önler MacPherson olarak gönderiliyor. Elektrikli bagaj kapağı Kamiq'de bulunmuyor. Bagaj kapağı buradan açılıyor. dört yüz litrelik hacim burada. Biraz Kuyu gibi bu bagaj. Eşik epey bir yüksek. B segmenti otomobillerde bunu çok görüyoruz. Sol tarafta bir tane göz var. Küçük bir göz. Yukarıda askı aparatları mevcut. Sağ tarafa geçtiğim zaman yine küçük bir göz, bir tane aydınlatma ve askı aparatları bulunuyor. Zeminin altında bir yedek lastik var ama zemin bir hayli yuka bir malzemeden yapılmış. Arka koltuklar altmışa kırk oranda yatabiliyor. Yattığı zamansa maalesef dümdüz bir alan oluşmuyor. Tabi burada köşelerdeki kirişleri göreceksiniz. O kirişlerde yük yüklemede birazcık engel oluyor. Kapağın üzeri ise plastik kaplı gönderiliyor. Bir de çekme kolu burada yer alıyor. Gelelim içine. Hissiyat fena değil. Kapı üstleri sert plastik malzeme. Burada en çok hoşuma giden piyano bilek ve bakır renginde geçiş detayları çok güzel gözüküyorlar. Kapı çekme kolu da gerçekten çok güzel duruyor. Sırt kısmı kumaşla kaplanmış. Kapı içi gözleri oldukça güzel bu segment için. İçine geçtiğimde içeride üç tane kafalık var ama bu otomobil üç kişilik değil. Arka tarafa iki kişi anca sığar. Kumaşların kalitesi ve modeli gerçekten çok hoşuma gitti. Sırtlıkların dikliği de gayet güzel. Minder kısmının uzunluğu sırtlıklardan daha iyi. Sanki D segment otomobil minderi gibi bir minder koymuşlar. İki de Isofix bağlantısı bulunuyor. Bu arada ortada bir kol dayanağı var. İçinden de iki tane bardaklık çıkıyor. Ön koltukların arkasında ikişer tane göz var. Bir telefon için, bir de daha büyük malzemeler için. Ortada da Allah esirgesin kocaman bir şaft tüneliyle gönderiliyor. Kamiq'te baş mesafesi şöyle. Benim boyum bir yetmiş sekiz, bayağı güzel bir baş mesafesi var. Diz mesafesi ise iki üç parmak dolaylarında. Ortada iki tane havalandırma menfezi ve iki tane Type-C çıkışı yer alıyor. Tavanda arkada iki tane aydınlatma, dört tane tutamak, arka tutamakların içerisinde askı aparatları ve B sunağın üzerinde airbagler, ayarlı emniyet kemeri mandalları, bir de askı aparatları bulunuyor. Gelelim öne. Bu otomobilde anahtarsız giriş ve çalıştırma bulunuyor. Hissiyat güzel. Kapı üstleri ön tarafta yumuşak bir malzemeyle gönderilmiş. Altta o bakır geçiş yine bulunuyor. Orta taraftaki kumaş kaplama dört cam tek tuşla açılıp kapanıyor. Kapı içi gözleri yeterli boyutta fakat içi kaplı değil. İçerisine geçtiğimde içeride çok güzel dizayn edilmiş koltukları görüyorsunuz. Koltukların kenarlarında airbagler bulunuyor. Bel destek ayarı da bulunuyor. İç kısımlardaki o beyaz kumaş geçişler çok şık durmuş. Minder kısmının uzunluğu bu segment için çok çok güzel. C segmenti bir otomobil gibi. Sol ve sağ ön koltuğun ikisinde de derinlik ve yükseklik ayarının bulunması bu segment için oldukça güzel. Gelelim içerisine. Sol tarafta yine bakır detayları olan havalandırma menfezleri. İki tane menfez var burada. Ortada çok güzel bir kumaş geçiş. Onun altında otomatik far kumandası. Direksiyon iki kollu bir Skoda direksiyonu. Yeni Skoda'lardan buna oldukça alışkınız arkadaşlar. Hemen sol tarafında ses sistemi ayarları, sağ tarafında aktif güvenliklerle multimedya ekranının ayarları var. Buradan şöyle tuşlara bastığımda multimedya ekranını değiştirebiliyorum. Eskilerine bakınca bu bana çok saçma sapan bir ekranmış gibi geliyor maalesef. Aktif güvenlikleri de lane assist ve çarpışma önleme sistemi, yani şerit takip ortalama yok ve çarpışma önleme sistemini buradan aktif edebiliyorsun. Sağ tarafa geldiğimde burada Bolero adı verilen bir ekran modeli görüyorsunuz. Kenarında şöyle dokunmatik tuşlar var. Home'a basıyorum. Şöyle bir Home çıkıyor. Buraya bazı şeyleri de atayabiliyorsunuz. Radyo, medya, sağ tarafta menü tuşu var. E, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip ve çarpışma önleme var. Sadece burada da yukarıdan aşağı indirdiğimde Air Care ayarı var. İçindeki arabanın içerisindeki küçük toz tanelerini temizleyen bir özellik. Hemen onun altına geçtiğimde yine çok güzel bir kumaş geçiş ve iki tane havalandırma menfezi. Onun altında da çok sade kalmış, çok eski duran bir klima alanı bulunuyor. Burada çift taraflı dijital bir klima var arkadaşlar. Üzerinde bir menü tuşu var. Bu menü tuşuna bastığım zamansa şu şekilde bir klima menü ayarı çıkıyor. Buradan istediğiniz gibi dokunmatikte ayarlayabiliyorsunuz. Klima ayarlarının altına geldiğimde burada kablosuz şarj alanı ve iki tane Type-C görüyorsunuz. Burası epey derin ve güzel bir göz. Arkasında standart bir Skoda D S G şanzıman kolu bulunuyor. Onun arkasında bir tuş takımı var. Mod tuşu, stop start ve park sensörü off. Modda da individual var ama D C C gibi özellikler bulunmuyor. Arkasına geldiğimde bir tane mekanik el freni, iki tane bardaklık beni karşılıyor. Onun arkasında da ileri geri gidebilen küçük gıllicik bir kol dayanağı var. İçerisi de yine kendi gibi gıllicik bu kol dayanağının. Sağ tarafta bir torpido gözü bulunuyor. Torpido gözü çok standart B segmenti torpido gözüsü. Yukarı çıktığım zaman yukarıda S O S tuşu, L E D aydınlatmalar, otomatik kararan iç dikiz aynası ve makyaj aynaları var fakat onların ışıkları bulunmuyor. Dolu dolu bir Skoda Kamiq'in iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim ve aracı genel olarak bir değerlendirelim. Bu arada geri görüş kamerasını gösterdim galiba. E, park yardımıyla beraber bir de şöyle modları var Volkswagen tarafının. İşte bakın şöyle. Burada bir park alanı var. Şöyle yaparsan sığarsın, böyle yaparsan sığmazsın. Yine böyle yukarıdan aşağı bir görseli var. Bir de geniş açı görseli var bu grubun kullanmış olduğu. Kamiq'le ilgili en çarpıcı detayı en başta söylemek istiyorum sürüş kısmında. Bu otomobilin bir beş Premium iki bin yirmi dört modelini alırsanız sıfır olarak bir milyon dokuz yüz bin liranın üzerinde bir para ödemeniz gerekiyor liste fiyatına göre. iki bin yirmi beşini alırsanız da iki milyon lira para ödemeniz gerekiyor yine liste fiyatına göre. İkinci elde satarı aşağı yukarı bu arabanın bir beş ile bir buçuk milyonla bir nokta yedi milyon arasında bir paraya tekabül ediyor. Şimdi bunu önceden söylemek istedim çünkü bütün değerlendirmelerim fiyat üzerine olacak. Aracı anlatacağım tabii ki bütün detaylarıyla ama günün sonunda fiyata göre bir kıyaslama yapmam gerekecek. Bunu da baştan söylemek istedim. Skoda'nın Kamiq modelinin içine bindiğimde güzel, ferah bir otomobilin içine bindiğimi hissediyorum. Zaten bu dizayn Scala ile aynı. Bende de daha evvelinde bir önceki arabam Skoda Scala olduğu için epey alışkınım bu dizayna. Sadece biraz daha yukarıda oturuyorum. Bu otomobilde koltuğu aşağı indirmeme rağmen yükseklik hissi muazzam değil ama bir tık böyle ucundan kulağından da olsa yükseklik hissiyatı olan bir otomobil. Buradaki en güzel şey ayaklarım falan rahat ediyor. Genelde bu segment otomobillere böyle tasarım yapacağız diye saçma sapan girinti çıkıntılar yaparlar. Doğal olarak arabanın içerisinde rahat oturamazsın ama bu otomobilde rahat oturuyorsun. Görüş açıları güzel. Asunları birazcık kalınca geliyor. Çok fazla kalın değil ama açısal olarak tam şuraya denk geldiği için kalınlaşmış oluyor. Sol dış dikiz aynasında karartma özelliği bulunuyor arkadaşlar ve buranın görüşü açısı gayet güzel. Küçük olmalarına rağmen her tarafı net bir şekilde gösteriyorlar.
Direksiyon hisli bir direksiyon, güzel bir direksiyon. Buradan e, sürüş modlarına girdiğim zaman şu mod tuşuna basıyorum. Bakın Eco'da şöyle böyle güzel böyle bana e, şeyler veriyor. Uyarla diyorum individual'dan. Direksiyonu buradan sport hale getirip sertleştirebiliyorum. Böyle bir özelliği de bulunuyor. Bu arada sol kapının içerisinde bir tane şemsiye de var. Skoda şemsiyesi. Şemsiye denmediğini ben de biliyorum ama bilerek şemsiye diyorum. Bir de pedal shift'ler bu otomobilde bulunuyor. D S G şanzımanla entegre çalışıyor. Şimdi aracın süspansiyonlarına gelelim. on yedi inç jantlara rağmen ve özel bir süspansiyon yapısı olmamasına rağmen arabayı yağ gibi akıtan çok güzel bir süspansiyonu var. Bu segmentin en konforlu süspansiyonlarından biri diyebilirim. Tabii ki böyle aman aman inanılmaz yumuşak Mercedes konforunda değil. Ama bu segment için çok çok konforlu. B segmenti hatchbacklerde Polo neyse bu arabada o hale gelmiş yani. Gerçekten konforlu bir yapısının olduğunu söylemek lazım. Burası yumuşak, burası orta, burası pardon burası sert, burası yum-, burası sert, burası orta, burası yumuşak dersek ortanın bir tık ilerisinde diyebilirim. Ben bu süspansiyon yapısına bu jantlara rağmen gerçekten çok beğendim. Tabii ki bozuk yollara girdiğiniz zaman bir yerden sonra bu süspansiyonlar ses yapıyor. E, sert de oluyor ama o ilk iki üç santim gerçekten güzel. O da sizin genel kullanımdaki, genel kullanımdaki konfor hissiyatınızı ciddi manada etkiliyor ve beğenerek kullanıyorsunuz bu otomobili. Peki bu arabanın yalıtımı nasıl? Şimdi bir beş T S I motor eski bir dörtlere göre biraz daha vurgulu çalışan bir motor olmasına rağmen bu otomobilde B segmenti bir otomobil olmasına rağmen motor yalıtımı gayet güzel arkadaşlar. Alt devirlerde pek bir şey duymuyorsunuz. Üst devirlere çıktığınız zaman motor sesi geliyor tamam ama aşırı derecede değil. Mesela yolun ortasına gelip niye duruyorsun ki? E git bari, zaten o kadar geldin. Şöyle iki bin beş yüz üç binlerin üzerinde yavaş yavaş kendini belli eden, üç bin beş yüzlerden sonra da çok tatlı güzel bir ses çıkaran motor yapısı var bu otomobilin. Yol sesi nasıl? Yol sesi abi altmış beş yetmişlerde geliyor. C segmenti otomobil gibi güzel. Peki handikapı ne? Handikapı, handikapı rüzgar sesi. Bu otomobilde şöyle bir yüzü yüz beşi geçtikten sonra rüzgar sesi başlıyor. yüz otuz yüz kırklara geldiğiniz zaman da bayağı geliyor. En büyük handikapı <clears throat> yola çıktığınız zaman rüzgar sesinin olması bu otomobilin. Ya şöyle C segmentinde birçok otomobil gibi aslında. B demiyorum bakın, C'de birçok Japon gibi mesela bu arabanın sesi ama diğer yalıtımlar güzel olunca segmenti için, segmentinin ilerisinde olunca bu da birazcık böyle dikkat çekiyor. Ondan şikayetçi oluveriyorsun. Şehir içinde kullanımı nasıl peki? Acayip kolay. Hiçbir yerde daralmıyorsun. Pıtır pıtır elin kolun gibi kullanıyorsun. Tek dezavantajı bu D S G şanzıman şehir dışında gazlamalarda, ara hızlanmalarda çok güzel işler çıkarsa da, hızlı çalışsa da, yakıt tüketimini azaltsa da şehir içi kullanımlarda kararsız oluyor. Özellikle birinci, ikinci vitese atma durumunda bir yerden de dönüyorsanız, tümsekten geçiyorsanız Takır tukur ses çıkartıyor ve bu ses içeri geliyor. Şimdi çıkarmadı mesela. Birazdan çıkarabilir. Bunun garantisini kimse veremez. Bir litrelerde biraz daha fazlaydı bu. Bunda bir tık daha az ama ses var mı? Var. Ee, özellikle birinci, ikinci viteste böyle duvarın olduğu bir yerden geçiyorsan şanzımanın vites değiştirme sesini falan duyuyorsun. Bu da şehir içindeki handikapı ve o dediğim gibi ilk gazlamalarda, dönüşlerde size yapmış olduğu geri bildirim, böyle bir sallanıp gitmesi bir handikaptır. D S G'lerin tamamında Süper B'sinden işte Passat'ına tamamında var. bir beşlerde biraz daha az, bir litre turbolularda biraz daha fazla oluyor. Yani daha belirgin oluyor. Bu şekilde bir handikapı da var. Peki şimdi bu otomobilin yaşam alanı, iç hacmi geniş olan, B segmenti için kullanışlı olan, dediğim gibi en çok hitap eden diye başladım bu video. Onun sebebi de zaten bu tarz özellikleriydi. Bu otomobilin eksiklerine gelelim. Eksiği çok abi. Bu paraya satacaksan bu arabayı üç yüz altmış kamera isterim. Travel assist isterim. Yani şerit ortalamalı bir yarı otonom sürüş isterim bu arabada. Motor güzel. Motora hiç itirazım yok. Çok güzel bir motoru var bu arabanın. Daha alengirli bir klima ayar ekranı isterim. Koltuk ısıtma yok abi bu arabada. Koltuk ısıtma isterim. Soğutma isterim. Bu arabaya bu parayı veriyorsam bunların hepsini isterim ben. Cam tavan isterim mesela. Bunların hiçbirisi bu otomobilde yok. Elektromekanik park freni dahi yok arkadaşlar. Bu son zamanlarda özellikle birçok firma liste fiyatını böyle tepe, tepede tepede yazıp indirimli araba veriyoruz diye veriyorlar arabalarını ama ya bunu bir altıya verseler de çok arabaya baktığım zaman. Niye çok? Çünkü bir yedilere üç bin sekizler falan var. Ve premium donanım paketi dolu. O kadar da dolu değil bu araba. Ama e, güzel mi? Abi bu segmentin en güzel arabalarından bir tanesi. Hatta belki de en güzel arabası bu araba. Tasarımı bir kenara bırakırsak daha güzel dizayn edilen arabalar var çünkü. Donanımı da bir kenara bırakmamız lazım. Belki de en güzeli ama e, pahalı abi araba. Hem de ciddi manada pahalı. Şimdi şurada bir dörtlüyü yakacağım. Bu arada performansına bakalım hep beraber. Şuradan spor modu aldım. Mod tuşuna bastım. Buradan da spora aldım ve oturdum gaza. seksen, yüz, yüz kırk, yokuş çıkıyorum. yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen. Ya bak gördün değil mi? Şöyle yaylanmasını. Çok güzel süspansiyonu var bu segment için. Hemen şöyle devir oranlarına bakalım birlikte isterseniz. Ya bu şuradaki <laughs> ekranı hiç beğenmedim abi. Bunlar nasıl ekranlar ya? Biz bunlara hiç alışkın değiliz. Moddan da normale alalım bunu.
Şimdi normal, normale alalım. yüz yirmi altı kilometre hızla gidiyorum. iki bin iki yüz iki bin üç yüz devir bandında gidiyor. Devir oranları da gayet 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 güzel. Peki gelelim yakıta. Burada dokuz nokta altı litre gösteriyor. Şimdi ben aldım sıfırladım ama araba çekim boyunca yerinde saydı. Yerinde saydığı için buradaki yakıt tüketim verisi birazcık fazla. Şehir içinde ne yakıyorsun? Genel olarak şehir içinde bu arabada yedi buçuk görüyorsun. Genel olarak gördüğün rakam bu. Bu şekilde bir yolda sakin sakin gidersen altı, beş, beş buçuk, dört. Bu otomobilde mild hibrit teknolojisi bulunmuyor. Zaten plug-in de değil. Plug-in Volkswagen'ler Türkiye'ye Passat dışında çok fazla gelmedi. O yüzden hiçbir elektrik desteği bulunmuyor. Sadece işte rölantiyi alıp seni akıtarak götürebiliyor. Yelken modu var yani. Onun dışında başka bir şey yok. Bakın burada yazıyor zaten iki silindir modunu aldı. Şu an iki silindiri kapattı. iki silindirle götürüyor. Gaza dokundum. Normale döndü. Bu otomobil zaten kendi de düşüyor. Yakıt dokuz dört oldu. Gitgide de düşecek. Bu otomobili böyle bir yolda kullanırsan çok acayip az yakıyor. Gücüne göre. Performanslı kullandın diyelim. Performanslı kullanırsan da on, on bir, on ikileri görebilirsin maksimum ama ekseri normal kullanımda göreceğin şehir içinde yedi, yedi buçuk. Şehir dışında da beş litre, beş buçuk litre ile çok rahatlıkla yolculuğunu tamamlayabiliyorsun. Yakıt anlamında güzel, konfor anlamında güzel, kullanılışlılık detayları anlamında güzel, donanım anlamında kötü, fiyat anlamında kötü olan bir Skoda Kamiq'i incelemiş bulunuyoruz. Yalıtım demiştim. Yalıtıma da hep beraber bir bakalım. Bakın. Aslında bu B segmenti normali ama arabanın diğer tarafı iyi olduğu için bu biraz anormalmiş gibi geliyor. Tek yalıtım tarafındaki dezavantajı da budur arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir şey yok. Umarım keyifli bir video olmuştur. Baykars'a çok teşekkür ediyorum bu otomobili bize temin ettikleri için. Benim beş yüz bin abone hedefim var. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.